E, AK Partili belediyeler artık sata sata e, elde çok bir şey bırakmadılar. Bitiremediler yani satacakları şeyleri. Ondan bir örnekle devam ediyoruz. İstanbul'daki e, İstanbul'da AK Partili Beykoz Belediyesi yeşil alan ve yol geçirmeyi planladığı araziyi satışa koydu. Belediye meclisinde muhalefetin buraları kime söz verdiniz eleştirisine maruz kalan AK Partililer burası Beykoz'undur, gelirleri giderleri karşılamıyor dedi.
İstanbul'un incisi Beykoz'da dev satış. Beykoz Belediyesi ağaçlandırılacak alan ve yol olarak planladığı dere kenarındaki arazisini satışa koydu. Parsel için yirmi altı milyon yedi yüz seksen yedi bin T L istendi. İstanbul'da Beykoz Belediyesi resmi gazeteye verdiği ilanla İncirköy Mahallesi'nde bulunan bin yedi yüz elli altı metrekarelik iki bin yetmiş iki ada otuz altı parseli satışa çıkardı. Söz konusu parselin bahçe vasıflı olduğu belirtildi. Ayvalıdere Vadisi'nde olan parsel için yirmi altı milyon yedi yüz seksen yedi bin altı yüz doksan iki T L muhammen bedel belirlendi. Satış ihalesi sekiz Aralık iki bin yirmi iki tarihinde yapılacak. Bu konu Beykoz Belediyesi Meclisi'nde tansiyonu yükseltti. İncirköy var, burası orman görünümünde bir yer, burayı satıyor belediye. O köylere gidin, o insanlarla görüşün, neler söyleyecekler. Beykoz Belediye Başkanı'na soruyorum. Bu yerleri kimlere söz verdiniz? Buralar tarla görünümünde, pis kokular geliyor bana. Eleştirilere AK Parti'den gelen cevapsa manidar oldu. Bu malların tümü Beykoz'undur. Belediyemizin de malumunuz denetim komisyonunda birkaç kez ortaya koyduğumuz gibi gelirleri giderlerini karşılamıyor. Malum bu Beykoz'un bir açmazı.